Size bir fabrikadan söz edeceğim. Öyle bir fabrika ki eğer kapanırsa veya üretimini durdurmak zorunda kalırsa dünya kısa süre içerisinde kilitlenecek. Ne otobüse binmek için bir ulaşım kartı alabileceksiniz ne de yeni bir pasaport çıkarabileceksiniz. Hatta bankanızdan para bile çekemeyeceksiniz. Tayvan'daki Taiwan Semiconductor Manufacturing Company'den söz ediyorum. Kısa adıyla T S M C fabrikası. Dünyanın dönmesini sağlayan fabrika. T S M C dünyadaki ileri teknolojili elektronik çiplerin büyük bölümünü tek başına üretiyor. Hisselerinin çoğunluğu yabancı ortaklarda. Ancak çoğunluk hissesi Tayvan hükümetinin elinde. Piyasadaki en yakın rakibi olan Samsung'a bile büyük fark atmış durumda. T S M C'nin ürettiği şey, yani çip, nerelerde kullanılıyor diye soracak olursanız hemen aktaralım. Temel olarak bilgisayarlarda ve bilgisayarların işlemcilerinde kullanılıyor. Peki bilgisayarlar nerede kullanılıyor? Bildiğiniz gibi neredeyse her yerde ve her şeyde. Mesela otomobiller artık bilgisayar ve çip olmadan üretilemiyor. Yani Ford, Toyota, Volkswagen, Fiat, Renault, dünya otomotiv sektörünü sürükleyen bu firmaların tamamı T S M C fabrikasının müşterileri. Otomobilleri üreten fabrikalardaki cihazlar da bilgisayarla, yani çiple çalışıyor ve bu cihazları üreten firmalar da T S M C'nin müşterisi. Başka? Cep telefonları mesela. Cep telefonu diye kullandığınız şey, elinizdeki cep telefonu aslında bir bilgisayar ve çiple çalışıyor. Ağız alışkanlığıyla telefon demeye devam ediyoruz ama aslında bu cihazlar telefon etme özelliğine de sahip olan bilgisayarlar. Apple başta olmak üzere kitlesel nicelikte cep telefonu üreten firmaların neredeyse tamamı T S M C çip fabrikasının müşterisi. Samsung ise kendi çiplerini üreten bir firma. Daha basite doğru inelim isterseniz. Her gün kullandığınız toplu ulaşım kartlarından söz edecek olursak, bunlar da çiple çalışıyor efendim. Para çekmek için kullandığınız banka kartlarında ve hatta yeni nesil nüfus cüzdanlarınızda, pasaportlarınızda bile artık çip var. Teknoloji sayesinde hayatımız kolaylaştı diyoruz ya, teşekkür etmemiz gereken şey çip ve onu en kapsamlı ve ileri seviyede üreten T S M C fabrikası. İşte bu yüzden diyorum T S M C için dünyanın dönmesini sağlayan fabrika diye. T S M C başta olmak üzere çip üreten firmalar iki bin yirmi iki yılında ham madde sıkıntısından ötürü üretimlerini kısmak zorunda kalmışlardı pandeminin de etkisiyle. Hatırlayacaksınız, küresel çip krizi diye her gün haberlerde e, geçiyordu. Bunu okuyordunuz, izliyordunuz ve, e, T S M C üretimini düşürünce otomobil üreticileri, cep telefonu üreticileri de üretimlerinde yavaşlama, e, ve azalma yaşamışlardı. E, bu krizin başlıca nedeni Çin'in çip üretiminde kullanılan galyum ve germanyum madenlerinin ihracatını kısmasıydı. Zira Çin dünyanın en büyük galyum, zirkonyum ve germanyum üreticisi ve ihracatçısı konumunda bulunuyor. Dünya Bankası'nın verilerine göre Çin iki bin yirmi bir yılında yirmi iki tona yakın germanyum oksit ve zirkonyum oksit ihracatı yaptı. Elde edilen gelirde ikinci sırada bulunan Japonya'nın ihracatı ise sadece üç ton. Yani Çin çip üretiminde kullanılan ham maddenin en büyük üreticisi, ihracatçısı yani tedarikçisi durumunda bulunuyor. Piyasayı tek başına domine edecek kadar güçlü. Yaklaşık yedi ay önce Çin hükümeti galyum ve germanyum ihracatına ulusal güvenlik gerekçeleriyle bazı kısıtlamalar getirdiğini açıklamıştı ve bu da yeni bir çip krizi mi geliyor sorusunu gündeme getirmişti. Geçtiğimiz hafta New York Times gazetesinde bir makale yayınlandı. Pulitzer ödüllü gazeteci Nicholas Kristof'un kaleme aldığı makalede T S M C fabrikası için dünyanın en önemli fabrikası deniyor ve şirketin hissedarlarından Warren Buffett'ın T S M C hisselerini tamamen satmasının gerekçesi olarak fabrikanın yerini beğenmiyorum dediğini aktarıyor. Zira Tayvan'da bulunan T S M C fabrikası sürekli olarak bir Çin işgali tehlikesiyle karşı karşıya bulunuyor. Üretimi farklı coğrafyalara kaydırmak adına T S M C Amerika'da, Arizona'da bir fabrika daha açtı bundan bir süre önce. Ancak bu fabrikanın, e, üretim hem kalite olarak hem de nicelik olarak, e, Tayvan'daki fabrikanın seviyesine gelmesi için daha uzun yılların geçmesi gerektiğini söylüyor uzmanlar. T S M C dünyanın dönmesini sağlayan fabrika. Gerçekten de böyle. İşte bu yüzden Donald Trump Çin Tayvan'ı alırsa dünyayı durdurur diyor. İşte bu yüzden Çin'in savaş gemileri bu küçük adanın çevresinde ne zaman bir iki tur atsa bütün Batı dünyasının yüreği ağzına geliyor. Dünya yeni bir savaşa mı gidiyor bilmiyorum. Ama bir üçüncü dünya savaşı çıkacaksa bunun nedeni T S M C çip fabrikası olabilir.